Olsa da ev alma imkanı olabiliyor.
Olsa da yardımcı oluyoruz o konuda, evet.
O nasıl oluyor Hamit Bey?
Onun için oraya da
Oluyor.
<laughs> Oluyor mu?
Onu da ayrı yön tabii.
onu da hukuk kardeşinin de soracaktı. O da burada yok yani.
Evet.
Öyle mi?
Onlar kendisi yapıyor o işi.
Ama oluyor tabii ki.
Peki mesela 4 kişilik bir aile düşünelim.
Evet.
Baba çalışıyor ya da anne.
Evet.
Mesela bir babanın aylığı sizden alacak, atıyorum 3 oda bir salon ya da 3+1 diyorlar Türkçesi.
Evet.
Yeterli oluyor mu? Mesela asgari bir ücretle belirli bir standartta olduğunda.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii şimdi Hamburg devletinden, Hamburg kendi başına bir eyalet olduğu için devletten kredi, yani faizsiz bir miktarda para alabiliyor.
Evet. Biz de gelip Hamburg'dan alalım ya. Biz yanlış yerde oturuyoruz o zaman.
Seve seve.
İkametini Hamburg'a al, bir şey
Evet, oluyor. <laughs>
<laughs>
olmaz. <laughs>
İşte bu bürokrat şeylerde bayağı yardımcı olabiliyoruz o konuda.
Vallahi. <laughs>
Evet.
Yani o imkanlar yaşatıyoruz, evet.
Öyle mi? Yani siz bu desteği veriyorsunuz yani.
Evet, evet.
Peki size ulaşmak isteyenlere şöyle siz kendi ağzınızdan da adınız, adresinizi, telefonunuzu
Evet.
Gerçi şurada dönüyor bak.
söyle.
Şurada hepsi <laughs>
Ama yine de Hamit Bey'in ağzından daha güzel düşer diye düşünüyorum.
Rica ederim, buyurun. Firma HMF, Real Estate Hamburg. Telefon irtibatı 040 648 82 226 veya cep telefonu üzeri 0173 149 86 91'den aynen.
size ulaşabilirsin. Evet. Hı hı.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Çok güzel. Peki bu arada Narin Hanım, sizin konseriniz, geceniz ya da çıktığınız bir mekan var mı?
Valla belirli bir kitlem var benim. Bazen gecelerimiz oluyor, gidiyorum. 28'inde Paris'te var. DTP gecesi var, oraya katılıyorum. Bütün demokrat insanları, demokrasiden yana olan bütün insanlarımızı, güzel gönüllü insanlarımızı oraya bekliyorum.
Aslında burada birazcık da parti propagandası oldu, oraya girmesek, şöyle
Evet.
Evet, evet.
desek, türküyü seven, türkü yürekleri arzu eden türkü dostlarına buyur deseydik bence daha hoş düşmez
Türkü dostlarını çağırıyoruz. Evet.
Söyledim ya, gönlü güzel olan bütün insanlarımızı oraya davet ediyoruz.
miydi? Yani parti değil zaten. Hani müzik
Evet.
Şimdi onlar seçimlere giriyorlar.
evrenseldir.
Kazanma imkanları olabilir. Onun için <laughs>
Ya. Hayırlısı olsun. Kenan Bey, siz bu arada
Bu arada
albümün klibi ya da hazırlığı var mı? Neye düşünüyorsunuz?
evet, albüm yeni zaten fakat
Ben dinledikçe diyorum acaba hangisi klip olabilir? Hepsi birbirinden güzel.
eyvallah. İnşallah bir tane çekeceğiz Faruk Bey'le burada.
Kararı hangisine verdiniz?
Karar vermiş değilim daha. Ama yeni birkaç tane yeni besteler hazırlıyorum sanatçı arkadaşlara şu an.
Evet.
İsim vermeyeyim, çok yakında çıkacak. Çok güzel oldu. Onları bir hevesle evde hazırlıyorum.
O çok güzel.
Onlar çıkacak. Ondan sonra bu yaz herhalde Türkiye'de festivaller olacak.
Hazırlıkları.
Oraya katılacağım. Avrupa'da çağıran dostlarımız olursa onların programlarına işte haftaya cuma cumartesi Dortmund'dayım.
Düğün oldu.
Düğünümüz var. Tekrar edeyim. Sibel ve Mehmet Ali'nin düğünü.
Bu arada Kenan Bey'in bir şey söyleyeceğim.
Buraya onu özellikle söylemem lazım.
mutluluklar dileriz kendisine. Teşekkür ederiz.
Şimdi siz buradan anons ediyorsunuz. Düğün salonunda düğün davetlerinden hani şöyle 1000 kişilik bir konserde geliyormuş. Seyirci Kenan Bey hayranı.
<laughs>
Artık düğün sahibi diyormuş Kenan Bey siz yanlış yaptınız.
Yok ki <laughs> ama kesin yani öyle bir şey olacak bence.
<laughs> Olabilir bence.
İçime doğuyor.
Yani fazlasını söylediniz ama belki birkaç kişi daha bizim için gelir bence.
Olabilir. Böyle sizin hayranınız, sizi seven dostlarınız gelip görmek isteyebilir.
Sağ olsunlar, bizi arzu eden insanlar tabii gelebilir. Zaten hepsi orada olacak bence.
O çok güzel.
Efendim ben bir daha bir duyurum olacaktı. Bu Bingöl Karakoçan gecesi yapılacak ileriki zamanda.
Elazığ değil, gel Karakoçan, Elazığ'ın.
Karakoçan ya, Karakoçan.
Bingöl'ün de mi var Halil?
Yok, Elazığ Karakoçan.
<laughs> Pardon, ben de düşünüyorum.
Neyse, Bingöl'e kaydeden de bir şey olmaz. Onların da ileriki zaman zaten ön kat dönerin sahipleri biz dün görüştük. Onlar da bir gece canlı yayın programında burada işte kendi yörelerinin tanıtımını yapacaklar. Zaten biz yöre yöre gezeceğiz. Bir Konya'da, bir ora, bir Elazığ olabilir, bir Erzurum olabilir. Tüm yöre gecelerini yapmak isteyen insanlar irtibat numaralarımıza bize ulaşabilirler.
Sponsor olmak isteyen artı buradan bize sponsor olan bütün işveren dostlarımıza, arkadaşlarımıza, iş adamlarına çok çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Ön kan sahibine ayrı ayrı selamlarımızı gönderiyoruz.
Hepsine şey yaparız. Bu arada seyircilerimize de böyle kısa kısa bir mikrofon uzatalım. Son sözleri böyle alalım. Oradan sonra hep birlikte böyle bir final yapalım değil mi? Böyle neden sizden başlayalım?
Ve gerçekten programımız çok güzel gidiyor.
Teşekkür ederiz.
Gelecek zamanda da programımıza gerçekten başarılar dilerim. Ve Türkiye'de ben Türkiye'de dede soyundan da geliyorum. Tüm Ergişi ailesine de selamlar diliyorum burada. Türkiye'ye bol bol selamlar <laughs> diliyorum.
Biz de selamlar, sevgiler iletiyoruz.
Evet, gönderiyorum ve programımıza gelecek yıllardan başarılar dilerim.
Selam sevgiler de bizden olsun.
Teşekkürler.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Buyurun Nilüfer Hanım. Aslında kendisi bir iş kadını, onu da belirtsin. Burada sessiz, evet kesinlikle bir çok bilinen bir iş kadını.
Ama şimdi bir şey var Nursen Hanım, yakında seni sponsor almaya çalışırız.
<laughs> Ben anlıyorum. Size sponsor.
Ben zaten gönlümle sizinle beraberim.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederiz.
Songül Hanım'ı ve
Sağ ol, biliyorum.
Her şeyle.
sizi mümkün olduğu kadar hiçbir zaman için yalnız bırakmamaya çalışıyorum.
Sağ ol. Evet, teşekkür ederim.
Bu bizim görevimiz. Bu
Evet.
Teşekkürler.
sizin güzelliğiniz, bizim güzelliğimiz değil.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Ve programınız da çok güzel gidiyor.
Sağ ol.
Arkadaşları da tanıyorum. Bak Cesur mesela tanıdığımız, çok sevdiğimiz bir çocuğumuz.
Evet. Evet.
Ay ne güzel.
Yani hepsinde yani bu Frankfurtlu olmamızın sizlerin güzelliği, yani bunların hepsi çok güzel.
Böyle biz buluşturuyoruz.
Vallahi
Ayrıca tabii ki Türkiye'den bizi dinleyenlerin hepsine selam ve saygılarımı söylüyorum. Biz Kayseri'den gelmeyiz. Kayseri'nin Sarıoğlan kazasının Burunviran köyündeniz. Burada Kaleköylülerimiz var.
İyileri var.
İyileri var.
İğdeli var. Karpınar var.
Aksaraylı mı? Aksaray.
Şöyle uzatalım tek tek. <laughs>
Sarız vardı, Aksaray mı vardı? Ben yavaş yavaş öğreniyorum bunları.
Ya neyse
Sarız,
Sarız, evet.
ben şunu diyorum.
Develi var, Özvatan var.
Bütün insanlara, insanlığa gönlünü vermiş, bütün demokratik, aydın ve bizimle beraber olan, evet, insan olanların
Evet. Evet. Yüreği aydın olan insanları canı yürekten selamlıyor. Evet.
İnsan olan her insana diyelim.
hepsine saygı ve sevgilerimi söylüyorum. Ayrıca da beni dinleyen bir özel arkadaşım var. O da dinliyorsa ona da özel bir selam gönderiyorum.
İyi, bizden de selam olsun senin güzel yüreğin.
Evet, ben de selam gönderiyorum. Sizden de alalım.
Sağ ol.
Buyurun. Şöyle kısa ve öz. Çekinmeyin, mikrofon sizden çekinsin.
Yakın tut. Şöyle yukarı.
Ben şimdi şu anda Adana'ya selam göndermek istiyorum. Kardeşim Hüseyin Bozkurt'a şu anda bizi izliyorsa selamlarımı gönderiyorum. Ve hepinize de teşekkür ediyorum.
Bu arada hanımefendi Nage Stüdyo kurs yaptı. Yakında işleri de olursa sponsor olarak alacağız.
<laughs> Oldu.
İlgililere duyurulur.
İnşallah. Buna çok memnun olurum.
<laughs> Bu arada sizi tanıyalım.
İyi akşamlar. Ben de bütün bizi sevenlere, izleyenlere selam ediyorum. İyi akşamlar.
Kaleköylülere herkese selam olsun.
Bütün Kaleköylere, bütün Maraş'a, bütün Maraş'a selam.
Eşiği memleketini unutma. <laughs> Maraş'a da selam olsun. Böyle bakıyorlar karşıdan.
Bir de biz Songül Hanım, biz geçen hafta hanımla görüşmüştük bu yöre tanıtımı için. Siz de gelecekti değil mi?
Evet.
Kayseriler, evet.
Unutmadım onu ama ben.
Kayseri'leri bizim yörenin,
<laughs> Evet.
Gün alacağız Kayseri'de.
Kaleköy yöresinin
Evet.
Tamam.
örflerimizi, adetlerimizi, yemeklerimizi, oyunlarımızı hepsini sunacağız
Aynen. İnşallah hepsini yapmaya çalışırız.
İnşallah.
inşallah.
Sağ ol.
Bu arada ay canım benim,
Songül'ün sayesinde.
Öncülüğü de sen yapıyorsun.
sizlerle güzel, sizlerle güzel.
<laughs> Sağ olun. Hemşerimiz Songül'e.
Teşekkür. Bu arada benim annem de burada ilk defa böyle bir şey iştirak etti.
İyi akşamlar.
Gerçek beni mutlu etti. Sen de kendini tanıt anneciğim.
İyi akşamlar. Türkiye'de çocuklarıma, torunlarıma, yeğenlerime selam eder, gözlerinden öperim.
Şöyle dön hayatım, şöyle.
Anne Türkiye'de geldi yalnız. <laughs>
Evet, Türkiye'den gelip biraz misafir.
He, Türkiye'den geldim.
<laughs>
Torunlarımın, çocuklarımın ayrı ayrı gözlerinden öperim.
Ben de anne kokusu geliyor. Sağ ol, teşekkür ederiz.
Ay canım benim. Ben de annemin ellerinden öpüyorum. Bu arada teşekkür ediyorum. İlk defa yıllardan beri sahnedeyim. İlk defa annem yanında böyle de bir gururu yaşıyorum sizlerle birlikte. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Ay canım benim, teşekkür ederim. Arkadaşlarımıza da çok çok teşekkür ediyoruz. Hepsi birbirinden harika, apayrı güzel.
Can yürekten teşekkür ederiz size katıldığınız için.
Çok çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Kısa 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 konuşmalarımızı alalım.
Dur şimdi bir tane de son.
Hep birlikte final yapalım. Hamit Bey'den başlayarak bu tarafa doğru gelelim. Son konuşmalarınızı alalım Hamit Bey.
Evet. Burada ev sahibi olmak isteyen arkadaşlara bizi arasınlar, rica ediyorum. Her türlü şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Ben Hamburg'a taşınacağım Hamit Bey. <laughs> Bana uyar.
Bir de
<laughs> Faizsiz kredi. <laughs>
Unutmayın.
Hamit Bey benim dayımın oğlu. <laughs> Evet.
Ya <laughs> ya reyting uğruna. <laughs> Hamit Bey'e biraz özel olsun dedik.
Biz Sait dayıma burada ayrıca selam sevgilerimi yolluyorum. O şu an Köln'de mi? Neredeydi?
Şu an Hamburg'da yine dönmek üzeredir.
Hamburg'da mı? Köln'e gelecekti dün aslında. <laughs> Evet.
Evet. Ben burada ayrıca bir anneme babama çok çok selamlar ve saygılarımı ellerinden öperim sizlerin.
Ellerini öperiz, selam saygılarımızı yollarız.
Bizi bu duruma getiren onlardır.
Evet.
Ellerinizden öpüyorum.
Bir aile yapısı çok önemli. Aile yapısı
Aynen.
Kesinlikle.
olmazsa insan bir yerlere gidemiyor.
Narin Hanım, sizden alalım. Son sözleriniz.
Evet, ben de dünyanın dört bir yanına selamlarımı gönderiyorum. Barış dolu selamlarımı gönderiyorum. İnşallah 2009 bütün dünyaya barış getirir.
Artık insanlar ölmesin.
Özellikle Kürtlere getirir. <laughs> Ve bir şey söylemek istiyorum izninizle.
Tabii buyurun.
Yakında bir klip çekiyorum. Ben kendime sponsor arıyorum. <laughs>
Sponsor.
O klibini de ben çekeceğim.
Özellikle Kürt iş adamlarından yardım bekliyorum.
O klibi ben çekiyorum zaten.
Gerçekten geçen seneden beri CD'm çıkmış, albümüm çıkmış.
Evet.
Bir klip yapamadım.
Şu an düşünüyorum, çalışmalarını yapıyorum.
Bu arada Narin Hanım'a sponsor olmak isteyenler de arasın.
Evet, özellikle Kürt iş adamlarımızdan bekliyorum.
Öyle mi? O da güzel.
Ve yanımda bulunan <laughs> arkadaşımız.
Yani ilgililere duyurulur.
Evet, hepinize teşekkür ederim buraya
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Kenan
çağırdığınız için.
Sağ ol.
Bey.
Sağ olun.
Kenan Bey de.
Efendim ben de öncelikle size başarılar diliyorum. TVT televizyonuna başarılar diliyorum. Buradan bir de oğluma selam göndermedim. Benim canım biricik oğlumu öpüyorum burada.
Karşı.
Selamlarımı gönderiyorum.
Biz de öpüyoruz onu. Kendisi kaç yaşında bilmiyoruz ama yanaklarından böyle öpüyoruz.
4 yaşında kesin dinliyordur, daha uyumamış.